Sizin sevdiğiniz kahve buldum nihayetinde ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tuna Bey, ben e, sizi beklerken bir misafiriniz geldi ve içeri aldım.
Benim misafirim.
Beklemesin. Evet. Evet, sizin misafiriniz.
Tutku.
Merhaba Tuna Bey.
Ee, ben sizi misafirinizle baş başa bırakayım o zaman Tuna Bey. Ee, buradan ayrılmayacağım ama bir grafik tasarımcının yanına uğrayayım. Ee, logo örneklerini göreyim.
Tamam.
Ee, en kötü ihtimal akşam beraberiz zaten.
Tabii.
Görüşürüz.
Hoşça kalın Işıl Hanım.
Çok memnun oldum Tutku Hanım.
Ben de çok memnun oldum. Görüşmek
Görüşürüz, hoşça kalın.
Ne işin var senin burada? Hı?
Biliyorum beni hiç beklemiyordunuz Tuna Bey ama...
Evet beklemiyorum ve hemen buradan defolup gitmeni istiyorum. Dua et yanımızda Işıl Hanım vardı, sana gerektiği gibi davranamadım zaten. Defol. Defol!
Tuna Bey lütfen. Ya beş dakika dinleyin beni. Sizden sadece beş dakika rica ediyorum. Lütfen sadece beş dakika beni dinleyin. Sizin de bir kızınız var Tuna Bey. Ben istemem ki Merve büyüdüğünde abisi, ablası gibi gördüğü kişiler ona da sırtını dönsün.
Benim kızım senin yaptığın hataların milyonda birini bile yapmaz. Kaldı ki yapmaya kalksa da ilk cezayı da babasından, öz babasından, benden görür.
Tamam. Kabul ediyorum. Ben çok kötü şeyler yaptım. Hiç kimsenin yapmayacağı kadar kötü şeyler yaptım. Ama siz bugün bana kucak açarsanız yarın öbür gün başkaları da Merve'ye karşı aynı özveride bulunacaktır.
Karma diyorsun yani.
Evet. Tam olarak öyle diyorum.
Hadi kızım hadi sinirimi bozma benim ya. Senin yaptığın olacak bir şey miydi? Yani sen benim en yakın arkadaşımın, yani arkadaşımdan öte bir insanın, kardeşimin hayatını mahvetmeye kalktın ya. Daha ne olacak yani? Bir de oturup sen hadi gider misin buradan? Hadi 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 Allah aşkına sinirimi bozma benim.
Tuna Bey, ben aşık oldum. Çok sevdim. Ben bilmiyorum aşka, tutkuya sizden başka bu kadar çok inanan biri var mı? Benim çevremde sizden daha fazla aşka saygı duyan, aşkı omuzları üzerinde taşıyan, bu kadar önemseyen başka hiç kimse yok.
Tamam yani aşık olabilir insan. Yani bu gayet normal. Ama senin aşk uğruna yaptıkların kabul edilir şeyler değil.
Evet. Ama ben bugün çok sevdiğim, çok özlediğim, anlayışına ve affına sığındığım bir abimin yanına geldim. Tuna Bey, ben sizin aşka olan saygınıza inanıyorum, biliyorum. Lütfen beni affedin. Beni affetmeniz için her şeyi yapmaya razıyım.
Neyse, ben daha fazla başınızı şişirmeyeyim, gideyim artık.
Güle güle. Ee, rica edeceğim senden lütfen buraya geldiğinde hiç kimseye söyleme. Yani inan bana seninle hiç konuşmamış olmayı tercih ederdim Tutku.
Peki Tuna Bey, söylemeyeceğim. Ama benim de sizden ufak bir ricam var. Lütfen size söylediklerimi hemen kenara atmayın. Üzerine düşünün, olur mu?
Tamam hadi güle güle hadi.
Ee, bu arada az önce buradaki hanımefendi Işıl Hanım'dı galiba, değil mi?
Evet, galiba evet.
Çok güzelmiş.
Öyle mi? Hiç farkında değilim yani.
Sanırım bir reklam kampanyası hazırlıyorsunuz kendisiyle.
Evet öyle. <clears throat>
Bence oyuncuyu çok uzaklarda aramayın. Işıl Hanım'ı seçin. Aslında siz bu fırsatları hiç kaçırmazsınız. Geçen sene de reklam filminde beni oynatmak istemiştiniz.
Nasıl böyle bir şeye karar verdim, nasıl böyle bir şey istedim, ne kadar pişman olduğumu sana anlatamam bu arada.
Demek ki insan hata yapınca pişman olabiliyormuş.
Tamam hadi gider misin ne olursun ya? Tamam uzatma artık. Hadi lütfen, lütfen Tutku rica ediyorum.
Tamam. Ee, siz yine de Işıl Hanım'la ilgili söylediklerimi düşünün, olur mu?
Hadi güle güle gider misin? Hadi.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.